Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Angela Orman çekeceğiz. Yeni metaymış. Dedim bir alalım bakalım nasıl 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 olabilir ya dedim. Bir aldım bakalım, şimdi deneyeceğiz.
Kanser.
Kanser. Bu arada bundan önce iki kere denedik bu Angela Orman'ı. Bu Ero'da yani büyük ustada denedik. İkisinde de sadece Ahmet'le ben oynuyoruz. Geri ya A F K kalıyorlar ya bronz alıyorlar. Ya alıştığımız, alıştığımız şeyler de arkadaşlar, yani bir tuşa bassanız, tuşa bassanız kazanacağız şu oyunu.
Takımdan bak. Takımdan tek istediğimiz
Tuşa basmaları.
biraz sad sadece birazcık farm etsinler.
<laughs> Aynen, farm itsinler.
Oğlum benim kaç
Arkadaşlar şimdi öne geçiyoruz.
akı var.
Öne geçiyoruz lane'de, şeyde, oyunda. Fa- farmlar etmediği için minyonlar kuleleri alıyor.
Benim niye önümde
Koyun gibiler ya. Ahmet arkaya döversin artık değil mi?
adam şeyi var lan.
Neyi var? Şifası mı?
Şifayı basmıyor.
Şaşırdık mı? Şaşırmadı. Şifalı. Oğlum bizimki ne yapıyor? Dayak yeme kanka Allah için. Döveriz lan, saldır. Oğlum Angela'dan da kaçmazsın. Şunu alayım. Alalım hocam. Ha saldır saldır saldır.
Adam çıkmıyor ya. Bunlar niye bu kadar pasif oynuyor lan benim karşımda?
Kanka ben birini aldım. Oğlum çıkmaz adam. Sen lane'ine git. dört level ol. Orman kes. Bir şeyler yap. Erken dört ol ki şey yapalım biz. Olayı yapalım. Olay tam çok basit arkadaşlar. Ormancı Angela. A P kasıyorum yani. Tank kasmıyorum. Ben de hasar vuracağım. Çünkü ormana dönmem lazım. Zaten tank orman itemi. Ahmet. Kule altında mı? Ha.
Kule üç K kule dansaydım.
Hareket kanka. Bu arada üçüncü denememiz olduğu için Ahmet de kanser oldu sabahtan beri.
Sabahtan beri beş versus iki atıyoruz. beş versus iki atıyoruz.
Hareket. Bana cooldown ayakkabısı var. Ben geldim kanka.
Artık başım ağrıyor sinirden ya.
Bu adam açılırsa keseriz. Kayıtta da ölecek.
Kanka açılmıyor. Oğlum zaten tank adam tank adam ben...
Açılmıyor mu? Gir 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 gir. dört level ama. Çok güzel. Çık Ahmet. Çok yeme kuleden hasar.
Kule bana öküz gibi vuruyor niye birader, ayıp oluyor.
Ben şunu bir bağlayayım.
Oğlum çık çık çık.
Bağlıyorum bağlıyorum. Vur vur, devam et devam et. Ulti, ultisi yok mu lan bunun? Ne yapıyor oğlum bu adam?
Ama ben bağlayınca kaçma kanka. Devam et. Saldırır bu arada bu. Tamam kaçtı.
Saldırmaz.
Al kulenin gold'unu.
Ultisi falan yok.
Al, al kulenin gold'unu. Büyü. Şunu tamamla hocam. Bunu keseriz. Agro'yu bana sal. Kanka. Keşke bir tur geri çıkıp sonra gelseydi. Ben bağlıyordum zaten o adamı. Neyse sağlık olsun. Aga bu ne aga? Kadita yardım et. Kadita vurma olsun o bana. Oğlum Kadita.
Run. Run.
<laughs> Harbiden bu ne? Yardım yardım yardım. Adamsın lan Kadita. Yürü git lan. Be ulti de geleceğim Ahmet. Büyü. Bitti mi bu?
Ultisini at şey.
Öner şunu. Girdim sana. Devam et, devam et, devam et. Allah kahretsin bende kaldı. Buna da gel. Gir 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 gir. Çok güzel. Ölme lan.
Hayır kuleler bana niye hep çok niye kule bana kalıyor ya?
Aga. Kanka yapacak bir şey yok. Kule, kuleler seni seviyor.
Adamlar bana hiç hasar atamıyor ya. Benim kuleler atıyor.
Çık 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 çık. Ah son anda gitti lan adam. Bitir lane'i. Ama Argus gelecek. Ben buff'ları alıyorum Ahmet. Bir atraksiyondan uzak dur. Ulan Allah aşkına takımın tuşa basıyor lan Ahmet. <laughs> O Ahmet takım tuşa basıyor, ağlayacağım.
Gene ikimiz oynuyoruz ama.
Oğlum evde tuşa basıyorlar. Kayıtta hayatımı kurtardı az önce.
He oynuyorlar.
Kanka tuşa basmak önemli yani. O tuş, tuşa basıyorlar ya.
O, o takım Minyonu kesebilse yeter lan.
Harbiden şu minyonu itin ya. Bak gözünü seveyim, açmış kuleyi ya. Helal olsun sana bu oyundan.
Bak aynı ultisi yok.
Kanka altı saniye var ultime. altı saniye var. dört, üç, iki, bir. Geldim.
Lan bu ne?
Çok güzel. L D çok iyi. Devam ki. Devam ki hocam. Bağladım bunu. Bağladım bunu. Bas şifayı kardeşim bas. Çarpı da attım. Adam ke. Allah şükür oynuyor. Takım oynuyor Allah'ım. Tuşa basıyorlar.
Oğlum.
Arkadaşlar ilk, son geçtiğimiz iki elden sonra yani tuşa basan takım bir gözümüze çarpmadı değil.
Ayıp oluyor ya. Sonunda bize Kazanmamızı isteyen bir.
Harbiden kazanmak istiyor adamlar ya. Bakın tuşa basıyorlar. Lane itiyorlar ya.
Kaçma.
Hayır bırak beni. on dört saniye var ultime. on iki, on bir.
yirmi üç saniye var. Aa!
Ne oldu? Midi ittiriyorum. O sırada.
Benim ultisi yok.
Geldim. Açıldılar.
on saniye var ultime.
Tamam.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Ee, yemek hariç.
Girdim.
Bunun ultisi var mı acaba?
Yoktur. Devam devam. Devam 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 devam. Bir çık öyle tamam. Allah belanı. Manyak kardeşim. Ulan Angela ormancı da yapmayan ne bileyim.
Aga sana oluyor aga.
Aga ne oluyor aga? Abi işte şöyle lane itin ya. Lane itin ki adamlar beslemesin şurayı. Bak mis gibi adamları üç versus bir falan yakalıyoruz. beş gelince kesemiyoruz.
Oğlum sabahtan beri beş vs iki atıyorum bak. Bütün fightlarım beş vs iki. Adamlar beni hoplatıyor, zıplatıyor, bir şeyler yapıyor gidiyor.
Hani esaret de çakıyorum. Bunlar can da yenileyemesin. Kanka bunu sana salmam ya.
Abi yatırdılar abi. Abi yatırdılar bizi abi.
Kanka ulti vardı söyleseydim var ya gelirdim. Ben görmedim. F- şey mavimi koruyordum.
<laughs> Abi mi koruyor sen?
Aynen. Bunları ulti atayım lan Ahmet.
At lan at hadi.
Oynar mı Layla? Layla oynar gibi.
Geliyorum ben de.
Gel.
Bekle ultini, ben geliyorum.
Tamam. Gel gel gel.
Gireyim mi?
O ultisini kullandı.
Bütün ev işlerini yapabilirim.
Tamam.
Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim.
Tamam ben.
Sana attım ultiyi.
Lan iki iki aldık. Allah Allah'tan ikide iki aldım dedim ya.
Kanka devam et devam et. Bağladım onu. Kaçamaz bir yere.
Zaten o. Oğlum kill alamadım lan.
Kanka devam ki. Bağlayacağım bunu.
Tamam sen bunu bağladın bu.
Bu yattı yattı bu. Bana ulti atmasın. Bana ulti at.
Sen
Ulan unuttum ya. <laughs> Adam bana ulti attı. Ahmet <laughs> bak.
o sana salmışsın.
Kanka. Bak, aklıma şimşekler çaktı lan bu karına ne oluyor falan dedim bir anda. Ultisi varsa sıçtık. Tam kaçıyordum adam ulti attı. O da sonradan anladı ha kaçmaması gerektiğini. Onun da beyni sonradan çalıştı benim gibi. Jeton kareli maşallah.
Gidesek ormancımız kesti lan adam.
Kanka maşallah he, on iki kilim var kardeşim, yargı dağıtıyorsun. Ang- Angel Ormancı geliyor.
Kardeşim.
Angel Ormancı öldün.
Maşallah dediğin.
Ahmet püh Allah belanı. Öldü bu. Öldü bu.
Oğlum tek atla soktu.
Kanka. Hayır ya gene mi? Kanka devam etsem belki keserdim de her türlü ölmüştüm.
Akay'ın ultisi olmasaydı keserdim o ultisi de.
Akayı sıkıntı. Bu karşı tarafın late'i sıkıntı, komple sıkıntı bu arada. Argus falan da var. Bir de ilham almış gevşek. Şarj on iki arkadaşlar, görüyorsunuz. Can çekişerek video çekiyoruz. Umarım şarj yeter.
Büyük bir de kardeşim sen küçük bir de sayıyorsun Argus'ta İzmir'in otuz dokuz.
Argus İzmir mi? Hem de otuz dokuz he.
Hmm.
Arkadaşlar global Argus karşısında <laughs> nasıl nasıl oynanır? Alıyorsunuz Angel Ormancı'yı kardeşim. Neyse.
Oğlum lane'de ezmesem o. Benim kaçma da gelmedi o. Kim kaçtı gitti mi gitti o.
Kanka red'i salıyorum bizimkilere ya. O kadar da değil. Ben bunu alayım. Kanka Blue alıyorum. Blue alıp geliyorum. Tamam geldim. Devam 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 hızlandıracağım. La bağlayacağım oğlum, kaçma lan.
Oğlum kule altına gireceğim. Gene öleceğim.
Bağladım.
Aa bak kule altına giriyorum ölüyorum kardeşim.
E kardeşim mal kazandık işte oyunu. Önemli olan senin ölüp ölmemen değil ki. Adamları kesmemiz. Kardeşim Allah kahretsin. Gene mi ya? <laughs> Oğlum şu lane'leri itin ya. Ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar saldırın. Saldır saldır saldır. Şaldır şaldır.
Kaldır çaldır.
Haldır şaldır kardeşim. Şimdi gold farkı.
Kardeşim ben her zaman puanı kaldır. Oğlum alt kule ne olmuş?
Oğlum Karine'yi kovaladık. Karine Lord almıyorsun değil mi? Kanka speed atmıyorlar. Şunlar da chatten yazsana. Benim chat kapalı. Speed atsınlar yani. Lane'leri ittirsinler. Speed.
Ha tipi diyeceğim onlar da anlayacaklar. Aa tipi yapamaz lazım.
Kanka speed deme. Lane'leri ittirin yaz. Minyonları kesin yaz. <laughs> Saldırın yaz. Saldır Ahmet. Saldır yaz.
Lan yatak.
Layla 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 saldır lan. Layla saldırsana. Ha Layla da öldü, ben de öldüm.
Haydi aslanım haydi. Haydi. Biz kule açtık buradan.
Yardım yardım yardım. Of kurtardım diye. Zar zor Ahmet. Ben Blue'umu alayım. Büyü. Bizonya mı patlar bu patlar ya.
Açtınız mı kuleyi? dokuz saniye var ultime.
Açtım ben iki.
Kanka Layla'yı yediler. Beni de yiyorlardı. Zar zor kurtardım paçayı.
Ultin ne kadar var?
Bitti var şu an ultim. Atıyor mu?
Gel.
Atayım mı? Geldim. Şu an bağlıyor. Şu an bağlıyor.
Ya Allah seni kahretsin.
Bağlıyor. Yine bağlıyor. Yine bağlıyor. Ama onu bağlamaya...
Şu uyuz oldum ya adamın.
Kardeşim yine beş ve iki atmaya başladık. Bekle. Lane'leri ittirsinler. Lord alalım. Ahmet yedi kere ölmüşsün lan.
Kanser oldum ya gene.
Kanka tamam. Oraya buraya girme de. Şey yap. Esaretleri yok değil mi? Tamam. Esaret var kanka.
Kim aldı? Allah'ım esaret kim aldı?
Kardeşim siz esaret nereden biliyorsunuz ya? Oğlum siz büyük ustasınız lan.
Oğlum Allah kim öğretiyor lan bunlara esaret duyduklarını?
Allah Allah oğlum harbi kim öğretti lan size bunu? Aa Lord alıyorlar. Şaka mı bu?
Bir de giriyorlar.
Of! Oğlum çok güzel tuttu. Layla fena vuruyor oğlum bizim. Layla var ya, insan gibi vurmuyor Ahmet.
O maç bitti ki zaten.
Şu Layla'ya hız vereyim mi?
Oğlum adamın mix var lan. Adamlar bak beni kestiler, direkt Lord'a girdiler. Beş kişi.
Kanka Layla insan gibi vurmuyor. Şu an şu an gir lan gir. Gir lan saldır.
Girme lan, girme girme. Az kill var orada, ben daha çok kill girdim oradan. Lan oğlum oyun bitireceksiniz lan. Lan oyun bitirmeyin lan.
Oyun bitti. Oğlum öldüm lan. Kanka Lord geliyor. Sen, <laughs> sen, sen gene mi öldün Ahmet? Neyse. Arkadaşlar Angela Ormancı bu şekilde. Yanınıza bir prens alıyorsunuz. Ya şaka bir yana bu Angela Ormancı yapılmaz yani. Yapılacak iş değil. Maçı taşıyamıyorsun yani. Geçen maç yani iki ve beş alınmadı maç. Normalde büyük ustada iki ve beş çok rahat alabilirsiniz. Ama iki ve beş alamıyoruz yani. Ahmet tek başına oynuyormuş gibi bir şey oluyor. Şöyle hasarları falan da gösterip kapatacağım zaten. Ahmet'ten taşımış Ahmet, görüyorsunuz. Ahmet olmasa Angela Ormancı yapılacak iş değil. Yani böyle çılgın şeyleri yapıyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yani
yüzde otuz beş vurmuş, yüzde kırk da tanklamışım ben.
yani böyle taşıyıcı bir şey olursa, kahraman olursa yanınızda Angela Ormancı büyük düşük elde trollüne yapılabilir. Ama yoksa zaten kimsenin yapmadığını gördüğünüze göre Angela Ormancı diye bir şey olmaz.
Angela normal şey.
Ya bu videoda böyle bir şey yapalım dedik. Angela Ormancı, geçen Johnson Ormancı yaptık. Nana A D C yaptık.
Aslında bak.
Ne oldu?
Angela Mid oynanabilir.
Kanka mid veya solo oynanır. O orman yaptık lan manyak gibi. Bir A P kastım. Ekipmanlara bak. Bir tane tank itemi yok lan. Can yok can can. Ekipman da can yok. İki tane vuruyorlardı bana. Neyse. Kap- kapatalım videoyu.
Kardeşim tehlikesi tehlike.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız. E, Discord sunucusuna katılabilirsiniz bu arada.
Kendiniz
Söyleyecek başka bir şey yok herhalde.
yok yok.
Hadi görüşmek üzere, bay bay.
Allah'a emanet. Kendinize bakın.